Başkanım, saygıdeğer divan, değerli meclis üyeleri, kıymetli basın emekçileri ve sevgili Eyüp Sultanlılar. Sözlerime başlamadan önce meclis üyemiz Emre Aykut'un ve önceki dönem meclis üyemiz Ünsal Aykutoğlu'nun babası rahmetli Yusuf Aykutoğlu'na Allah'tan rahmet, Ünsaloğlu ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Temmuz takvimde sadece bir adı değil maalesef. Fazlasıyla acı yaşadığımız bir ay. Sosyal hafızalarımızda derin izler bırakan acılarla dolu bir ay. Belediyemizin işleyişi için önemli gündem maddelerine geçmeden önce bu konuyu dile getirmenin gerekli olduğunu düşünüyorum. Özellikle benim için çok önemli bir gündem. Bundan tam 21 yıl önce 2 Temmuz 1993'te toplumsal vicdanımızı derinden yaralayan bir olay yaşandı. İl valisinin özel davetiyle Pir Sultan Abdal Şenliği, bakın şenliğe davet edilen insanların karanlığa hasret, aydınlığa ve demokrasiye savaş açmış bir zihniyet tarafından yakılması. 33 canımız, 33 aydınımız, 33 ozanımız maalesef bu olayda hayatlarını yitirdi. Madımak Oteli'nde yaşanan bu elim olay hafızalardan silinmemiş. Aksine her geçen yıl daha da artmıştır. Toplumsal vicdanı yaralayan, toplumsal barışın altına dinamit koyan bu tür olayların daha fazla anılması, sorumlu tarafların ve özellikle devletin bu konuda daha iyi önlemler alması gerekmektedir. Bu katliamda hayatlarını kaybeden, bugüne kadar acılarla yaşayan insanlara saygıyla selamlıyor ve acılarını paylaşıyorum. Toplumun bu acı olaylardan ders çıkarması, toplumsal barışı ve huzuru sağlaması bu günlerin anmasına bağlıdır. Şimdi bu tabii çok özel bir gündemdi bizim için. Özellikle benim için çok özel bir gündemdi. Bu gündemden sonra belediyemizin son dönemde yapmış olduğu bazı çalışmalarla ilgili bilgi vermek istiyorum. Öncelikle tabii burada şöyle bir ara da vereyim. Milliyetçi Hareket Partisi'nin grubun dilekçesini, daha doğrusu önergesini burada söz hakkı istedik ama arada o es geçti. Şimdi biz biliyorsunuz Mart ayı itibariyle belediyede yönetime geldik ve o dönemden beri de bu konularla ilgili işçi haklarını, işçi ücretlerini nasıl arttırabiliriz araştırıyoruz. Bahsedilen Ücretlerin tamamı bizden önceki dönemde alınmış kararlar doğrultusunda oluşan ücretlerdir. Ve biz bunun zaten çalışanlar için yetersiz olduğunu görüyoruz. Fakat oluşturulan ekstra istihdamdan kaynaklı henüz bununla bir adım atamadık. Ama bu konuda da en kısa sürede gerekli adımlar atılacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi gibi sosyal demokrasiyi özümsemiş, işçi ve emekçinin yanında olan bir partinin bu hamleleri yapmaması abesle iştigal olur. Şimdi belediyemizin biliyorsunuz çok kısa bir dönem oldu ama sosyal çalışmalarımız da bu anlamda başladı. Daha önce dağıtılmış olan Yeni Doğan paketine şimdi ilave birkaç ürünümüzle beraber tekrar Yeni Doğan paketi ailelere, doğum yapan annelerimize dağıtılmaya başlandı. Burada herhangi bir kriterimiz yok. Başvuran herkese Yeni Doğan paketimiz verilecektir. Aynı şekilde belediye başkanımızın bir sözü olan kavurma desteğimiz başladı. Sosyal medyada görmüştür belki Eyüp Sultanlı vatandaşlarımız. Yaklaşık 1000 aileye Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün belirlemiş olduğu kriterlerle 1000 aileye bu kavurma desteğimiz verilmeye başlandı. Umarım niyetimiz ve çabamız o yöndedir ki bunu düzenli her ay yapabilmek. Aynı şekilde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile ortaklaşa düzenlediğimiz bir vetibüs etkinliğimiz var. Veteriner otobüs. Biliyorsunuz Eyüp bu konuda daha önceki dönemlerde adı çok da iyi anılmayan bir belediyeydi Eyüp Sultan Belediyesi. Fakat yaptığımız bütün çalışmalar bu olumsuz algıyı yıkmak ve aslında Eyüp Sultan Belediyesi'nin diğer canlara da çare olabileceğini göstermektir. Bu yöndeki çalışmalarımız devam edecektir. Her hafta olmasa bile çok sık aralıklarla İBB'nin veteriner otobüsü ilçemize gelecektir artık. Aynı şekilde daha önceki yönetimin aslında yaptığı güzel işlerden biri sera üretimimiz var. Belli alanlarda Ağaçlı Mahallesi'nde bazı tarımsal ürünler alabiliyoruz. Fakat bu tarımsal ürünlerin herhangi bir girdisi, bir kaydı yok. Şimdi bu dönem bunu da bir düzen içerisinde belediyenin bir gelir kaynağı olarak tamamen kontrol altına alınabiliyor. Artık burada herhangi bir kişinin kendine özel bir alan yaratmasına izin vermeyeceğiz. Kesinlikle bunlar da kayıt altına alınarak aşevine gönderilecek. Ki gönderildi de ilk hasatlarımız. Yine sosyal medyadan birçok vatandaşımızın gördüğü bir durumu daha burada belirtmekte fayda var. Çift Alan plajı. Tabii daha bizim istediğimiz, bizim beklediğimiz bir Potansiyel yaratamadık maalesef. Çok kısa bir dönemimiz oldu. Bizim de çalışma sahamız, zamanımız kısaydı. Fakat Çift Alan plajını bütün eksikliklerine rağmen açtık. Hizmet vermeye başladı. Umarım önümüzdeki yaz orada neyi hedeflediğimiz, neyi amaçladığımızı vatandaşlarımıza rahatlıkla gösterebileceğiz. Ve daha da önemlisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını orada vatandaşlarımız görecekler. Değerli Hazirun, bugün burada anlattığımız projeler ve çalışmalar Eyüp Sultan Belediyesi olarak halkımıza en iyi şekilde hizmet sunma çabamızın bir sonucudur. Cumhuriyet Halk Partisi olarak dürüst ve halkçı belediyecilik anlayışımızdan taviz vermeden halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Sizlerin de desteğiyle bu projeleri en iyi şekilde hayata geçireceğimize eminim. Bu inançla hepinize teşekkür ediyor ve kolaylıklar diliyorum.